Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 6 kişilik, kahve fincan takımı, 699 lira. Emsan, 7'li standlı baharat takımı, 699 lira. Emsan, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3500 lira. Emsan, 7 parça güveç seti, 3450 lira. Dörtlü, baharat takımı, 465 lira. 200 x 250 santim boyutunda girek tül perde, 380 lira. Altılı, çini desenli metal soslu, çerezlik sunumluk kase toplamı, 250 lira. Cam, desenli kristal şeffaf peçetelik, 290 lira. Dörtlü, su bardağı meşrubat bardağı seti, 290 lira. Emsan, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 kişilik, porselen gold detaylı, kahve fincan takımı, 699 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 3200 lira. Gold, ağaç desenli standlı porselen, yağlık sirkelik tuzluk seti, 699 lira. Çift kişilik 3 parça çiçek desenli çarşaf seti, 255 lira. 1 adet şeffaf kubbeli pasta ve şeker tepsisi, 339 lira. Bayanlar için 4 adet dantel askılı atlet, 264 lira. Zarif, aydınlatma modern ev dekorasyonu lambası, 121 lira. 2 adet yuvarlak plastik meyve tabak seti, 235 lira. Güral, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1896 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek seti, 2799 lira. Dişli, paket ayarlanabilir ön takalı, bayan sütyen seti, 257 lira. Ultra, yumuşak peluş polar battaniye, 467 lira. Bayan, şık suni deri omuz çantası, 399 lira. Bayan, uzun kollu kapşonlu üst ve kadife pantolon takımı, 390 lira. Kalp şeklinde cam saklama kavanozu, 360 lira. 3 parça, kapitone kalınlaştırılmış çarşaf seti, 390 lira. Emaye, çiçek desenli çift kulplu metal tencere, 699 lira. Seramik, baharat seti, 415 lira. Gri, 7 parça tencere seti, 899 lira. 72 parça 12 kişilik çatal, kaşık bıçak takımı, 2500 lira.
Şişe, kaplamalı 780 santimlik boyutunda, pratik yüksek dolap, 1264 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dörtlü, dikdörtgen fırın tepsisi seti, 828 lira. 2 parça, eşofman takımı, 264 lira. 3 parça, klipsli plastik gıda saklama kapları, 195 lira. Kapaklı, cam sürahi, 127 lira. Taşınabilir, lastik doldurma, araba hava kompresörü, 317 lira. Dikdörtgen, plastik çöp kutusu, 86 lira. Üçlü, banyo havlu seti, 171 lira. 18 parça, 6 kişilik modern, porselen yemek takımı, 990 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Arkilik, ikili tuzluk biberlik baharatlık seti, 180 lira. 12 parça, 6 kişilik zarif, kahve fincan takımı, 699 lira. Paşabahçe, sunum tabağı, 200 lira. 28 santim, boyutunda tefal, titanyum wok tava, 399 lira. Karaca, 12 parça tencere seti, 2150 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen, yemek takımı, 1250 lira. 27 parça, porselen, kahvaltı takımı, 1499 lira. 6 parça, şık seramik çay seti, 692 lira. Erkekler için lastikli bağcıklı şık, düşük kesim ayakkabı, 281 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kilitli, kapaklı şeffaf plastik, depolama kutuları tanesi, 27 lira. Bayan, yeni sevimli kelebek desenli omuz ve çapraz çanta, 210 lira. 30 parça 6 kişilik beyaz porselen, yemek takımı 2485 lira. Bayan, kontrast dantel sütyen ve elastik pilot, 178 lira. 10 adet, Şabahçe metal kapaklı konserve, cam kavanoz, 299 lira. Kütahya, porselen 24 parça altın fileli, yemek takımı, 2598 lira. Kütahya, porselen 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2705 lira. Madam, Koka üçlü kare mini saklama kabı, 460 lira. Altılı, Paşabahçe çay bardağı, 191 lira. Karaca, 9 parça baharat takımı, 590 lira. 6 adet, kristal dondurmalık, çerezlik kahvaltılık seti, 228 lira. Çift, kişilik nevresim takımı, 290 lira. 6 adet, kristal kulplu çay Nescafe kupa bardak seti, 125 lira.
1 adet, vakumlu termos, 450 lira. Desenli çift kişilik, nevresim takımı, 299 lira. 8 parça, Karaca çelik tencere seti, 1799 lira. Çiçek, nakışlı çift kişilik nevresim takımı, 450 lira. Kadın, dantel çiçekli çorap, 43 lira. 1 adet, yumuşak çift kişilik flanel battaniye, 390 lira. Zagori, 60 parça çatal kaşık takımı, 460 lira. 3 parça, emaye tencere seti, 638 lira. 4 parça, peluş kırlent kılıfı, 308 lira. Yıkanabilir, boha kaymaz koridor halısı, 560 lira. Paşabahçe, altılı cam kase, 133 lira. Kelebek, baskılı nevresim takımı, 495 lira. Kafes, model büyük boy cam sunum kasesi, 299 lira. Bluetooth'lu kulaklık, 649 lira. Kütahya porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı 1649 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 349 lira. Güral, porselen komposto kase çorba kasesi 15 santim boyutunda, 340 lira. Karaca, 26 santim boyutunda tava, 198 lira. 6 parça, aksesuar banyo seti, 350 lira. Güral porselen, granit basık tencere 30 santim boyutunda, 380 lira. Üçü bir arada, plastik sebze rendeleyici tanesi, 45 lira. Ahşap, metal duvar saati, 135 lira. Kadın, el omuz çantası, 249 lira. Üçlü kek kalıbı seti, 330 lira. Yıldızlı, cam servis sunum tabağı, 150 lira. Paşabahçe servis kasesi, 82 lira. 6 parça cam kapaklı tencere seti, 859 lira. 6 parça porselen, yağdanlık ve üçlü, çay şeker tuz kavanoz saklama seti, 599 lira. Döküm, wok tava 28 santim boyutunda, 280 lira. Arzum paslanmaz, çelik çay makinesi 4 yıl garantili, 1499 lira. 4 adet, şeffaf tuvalet banyo organizatörleri, 250 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı 2 kapaklı 3 raflı, 1250 lira. Tek kişilik ekonomik yorgan, 199 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.